Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeniden çok güzel bir oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün üçümüz de varız.
Evet, üçümüz birlikte video çekiyoruz. Ben bu oyunu oynamıştım.
Arkadaşlar,
Çekmiştim serisini. Ama o tanıtım gibi olmuştu. Bu sefer gerçekten e, böyle her yere gezmeye çalışacağız. Birlikte çekeceğiz yani. Burası Musab'ın evi arkadaşlar.
arkadaşlar burası benim evim.
Kendi, kendisi yeni bir ev aldı. altı bin üç yüz T L ve evini şimdi bize gösterecek.
Arkadaşlar size evimi göstereyim. Evimde gizli bir yer var. Orayı göstermeyeceğim. Merak olsun.
Evet, orayı göstermeyecekmiş. Merak olsunuz. Ben aradım ama hiçbir yerde gizli yerine dair bir şey bulamadım.
Arkadaşlar burada havuz var. Burada küçükler için. Burada işte küçük çocuklar. Burada da yetişkinler yüzüyor.
Evin içini göster bence sen.
Arabam. Ay. Bunlar <laughs> benim değil. Garajım, oyunda garaj da var. Onu da size göstereceğiz. Şimdi evin içine buradan girelim. Evin içinde iki tane giyecek kapı var. Evet arkadaşlar, burada giriş. Burada oturma odam var. Bunlar falan değiştireceğim renklerini. Burası mutfağım.
Hayır.
Evet, Mert'im. Mert'im de yanımızda. Değil mi? Burası banyom. Ama banyomda tuvalet var arkadaşlar ya. Arkadaşlar buradan yukarı çıkıyoruz. Ve burası yatak odam. Biraz küçük tabii ki. Burası da oturma odası.
Çok şurada.
Burası çocuk odası. Çocuk falan olursa diye. Evet arkadaşlar, benim evim boy. Hadi hemen. Şimdi sıra Mehmet'in evine. Arkadaşlar şimdi Mehmet'in
Eda hastaya işimin elimle. Biraz oto tutasım.
Evet, orası Mehmet Emre salonu arkadaşlar.
Çok küçük.
evine.
Burası ne yerisi bilmiyorum ama soyan mı? Sen ıslak
Üst kata çıktın ablacığım. Üst kat.
Giriş burası abi.
diş.
Giriş diyelim ona biz.
Burası tuvalet diş. Tuvalet böyle banyo.
Evet, burası banyo.
Hmm. Yine odamya dair. Yine odam böyle yatıyorum.
Burası Mehmet Emre odası. Arkadaşlar bu arada Mehmet Emre iki evi Mehmet Emre iki evi falan var.
Küçük şeysim var.
Bazı eşyaları çok olmayabilir.
Neden?
Mehmet Emre sade seviyor. Öyle istedi. Biz de öyle yaptık değil mi evine?
Hı hı.
Burası banyoydu ablacığım, göstermiştim.
Ay.
Bahçesini göster istersen bir de.
Bahsesi göstereyim hastaya. Neyim çok küçük be.
İki evin var ya.
Sırada madem gizli yerini de gösterebilirsin.
Ay. Ay öldü.
Göstereceğim.
Arkadaşlar Mehmet'in de gizli yeri var.
Bir de arkadaşlar oyunda uçma özelliği var. Uçabiliyorsunuz.
Mehmet'in de gizli yeri yukarıda.
Böyle bir gizli yer yapmış. Üst katı vardı değil mi Mehmet?
Hadi bak işte tuvalet.
Ha.
Üst kata nasıl çıkıyorsun?
Ama içine eşya bir tane yatak
Onu bilmiyorum hadi.
Üst kata nasıl çıkıyor?
koymuşsun daha.
Uçma şeyiyle.
Uçarak.
Oza yaptım ki hırsız giymesi.
Burası üst katı. Aa, üst katında bir yer yaptım mı?
Hatayı daha sanıyor.
Hmm, renkli bir yer.
Daha sanıyor.
Hazırlıyor mu daha?
Hı hı. Bir tabaktan boyayayım.
Hadi bakalım.
Anla.
Ya ben niye top koymuyorum ne zaman?
Ay yanlış yere yaptım.
Bu uğraşsana.
Tapu yok ki.
İstemiyor.
İstiyorum da tapu yok tapu. Annemini.
Bitti mi mantığı?
Hadi çalıştı.
Arkadaşlar şimdi asıl yere geldik. Arkadaşlar saat şu anda bir, bence uyuyalım, sabah olsun. Öyle sizi şehri gezdireyim. Mesela şurası benim eski evim de orada yatak yok. Size hemen yeni evime gidip göstereceğim. Arkadaşlar saat şu anda iki olmuş ve hemen size gidip okulu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi büyük bir yer, yani çok da büyük bir yer demeyelim. Örneğin arkadaşlar burada şöyle bir şey var. İstediğiniz arabayı alıp sürebiliyorsunuz. Bazı güzel arabalar da var. Çok kötü arabalar da var. Şimdi böyle dümdüz gideceğiz galiba, değil mi? Dümdüz gidip şimdi size kasabanın okulunu göstereceğim.
Evet.
Ben buna kasaba diyorum çünkü küçük. Bana göre küçük bir yer.
Bence büyük.
Ya küçük bence yani.
Küçük ya.
Evet küçük. Okula gidelim.
Aman büyük bak kafam karıştı.
Valla ben arkadaşlar beklemek istemiyorum artık. Çünkü arabalar çok yavaş gidiyor yani. Bakın okula geldik. School yazıyor. Ay burada kaldım. Ne oluyor?
Ama tanımayı bilmiyor.
Evet okulumuz burası, kocaman bir okul. Bahçesi çok yok gibi yani. Burası ne anlamadım.
Sadece otopark.
Yani şurası var galiba. Ve her yer denize bakıyor. Bakın okul bile denize bakıyor. O kadar galiba lüks bir okul orası.
Beni, beni elimde o deniz yapatıyor.
Evet zaten evi de denize bakıyor. Benim iki evim vardı. Eski evim de denize bakıyordu. Ama ben yeni evime geçtim. Şimdi arkadaşlar okulu göstereyim ve burası kilitliydi. Ben şimdi buradan nasıl geçeceğim? He geçtim. Arkadaşlar burası bu kapı kilitli. Zorlayarak geçtim ben de mi burayı? Burası da böyle sınıf. Bir sürü sınıf var. Kadınlar. Şimdi böyle hızlıca okul göstereyim bu şekilde. Şimdi üst kata çıkalım. Alt. Şimdi bir üst kata çıktık. Burada pek sınıf yok galiba. Bir tane var.
Baba. O bir de yok.
Burada, burada bu katta. Burası bu şekildeymiş. Üst, şurası neresiydi? Şurası da galiba. He, burada bir tane var. Burası bir sınıf. Burada bir sınıf var. Bayağı bir sınıf var yani. Ama biz üst kata çıkalım en iyisi.
Zaten bir şey yok ki. Var.
Var. Ee, burada da böyle sınıflar var. Yani sınıf, sınıf. Her yerde sınıf var anlayacağınız.
Bu şekilde. Tuvalet nerede?
Ben çıkarttım.
Ha, burası da tuvalet. Bu şekilde. Ama bunlar neden açık? Saçma. Buraya geçmiş miydik? Evet, burası da müzik odası. Müzik yapıyoruz. Oo, bayağı bir sıra vardır. Gün batımına bakın. Çok iyi. Bir şurada fotoğraf çekilir miyiz? Çekiliriz. Hadi fotoğraf çekilelim. Hmm. Şimdi arkadaşlar okul bu kadardı. Üst katı da var. Üst kata nerede? Ama üst katta manzarasını bir göstereyim. Nerede merdiven? Ha, şuradaydı. Bu şekilde ve üst kattan böyle uçağa binebiliyorsunuz. Ama bu uçakta aa, bu ne? Bu mu var? Böyle bir şey mi varmış?
Evet.
Wow, çok iyi. Dur bir dakika. Arkadaşlar şimdi size kim gezdiriyor?
Evet.
Musab gezdiriyor ve onun yerine bir yere gidiyoruz.
Anne. Evet. Ya ne yaptın?
<laughs> Arkadaşlar burada kaldık.
Sen arkadaşlar ışınlanmaya basıyoruz.
Evet. Şimdi nereye gideceğiz?
İlk önce bir araba arayalım. Gel bakayım sen.
Musab nereye götüreceğim bizi?
Bir bakayım neye çıkarsam.
Ne çıkarsa?
Market çıktı. Tamam, markete gittim gidelim.
Market, markette bir şey yoktu.
Tamam o zaman ben bulun bulun denize gidelim.
Yeni de sahili göstereceğiz size arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yani yüzmek için bir yer.
Ama arkadaşlar sahaya geldik. İşte burada sahilimiz var. Burada böyle güzel bir manzara. İşte burada ablamın evi. Burada şelale.
Eski evim.
<clears throat> Burada şelale var. Arkadaşlar bir jacuzzi de, aman neydi bunun ismi ya?
<laughs> Deniz deniz.
Bununki.
Ne o mu? Water scooter yazıyor üstünde. Su scooter'ı.
Arkadaşlar böyle keyif var. Gördüğünüz üzere çok eğlenceli. Evet şimdi inelim. Bu da yemek dükkanlarımız var.
Yemek dükkanı mı?
Evet.
Yani yiyecek bakkal değil.
Yiyecek, kıyafet falan. Bunlar burada şeslok var.
Şezlonglar.
Burada güneşleniyoruz. Burada da denize girenler, bu arada deniz sahiline istemeye gelenler burada.
Soruyor yani nereye giren adam. Ya sahilimiz böyle arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar burada da bir gemimiz var. Gemimize de binelim. İşte böyle bir gemimiz.
Burada sadece seyir yapıyoruz. Gemide seyir.
Sadece buraya bakıyorsun arkadaşlar. Evet. Şimdi sıra Muhammed'e vermeden önce bir denize gireyim.
Herkes var zaten. Bu ekran da var arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar şimdi Mehmet Emin bizi nereye götürüyor?
Düşman susuyor.
Yani yüzme kursu değil, havuz var orada. Daha çok
Ben bir psikiyatristim. Yoksa araba bulamayacağım.
Ablacığım bisikletle iki saat sürmez mi?
Çok ya.
Bence arabayla git.
Hadi.
Araba sen
Ya çekemiyorum.
Evet, hadi.
<laughs> koş arabaya al git.
<laughs>
Hızlı hızlı koş, kestirme yap.
Dur şöyle yapalım dur.
Ama da ama bu yaptı.
Hadi koş.
<laughs> Ne ayıp.
Onu al.
Ay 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 hadi hemen.
Yüzme kursuna git. Hava kararıyor.
Hadi şuradan dön dön dön. Ters yaptık.
<laughs>
Musab ne yapıyorsun sen, ne yaptın ya?
Hadi bas evladım bas hadi.
Şuradan döneceğim. Dön burada.
Dun dun dun
Dön.
Dön.
dun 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 dun. Hava sürmüyor.
Burada. Tam biraz daha git.
Heh, işte burada pool, havuz.
Git git hadi git git.
Tamam tamam.
Evladım ta yürüme git arabaya bin.
Tamam tamam gidiyor şu anda.
Ya buradan iki yüz altmış beş derece döneceğim, motor yapabilseydim bari.
Bunun kapısı biraz zor bulunuyor da arkadaşlar.
<laughs> Daha dayanıyoruz. Hadi devam.
Demedim.
Ne tamam bulduk. Hadi gel gülme. Zaten gülme.
Ya Muhammed ne oldu?
<laughs> Tamam.
Allah'ını seviyorsan şu kamerayı. Evet arkadaşlar bu hayatım geçti. Evladım geçti.
Mehmet Emin gülme. Gir.
Tamam demiyorum.
Gir. Arkadaşlar burada bir kapıya gir mesela. Bir kapıdan gir. Heh. Mesela arkadaşlar buradan havuza çıkıyor direkt. Havuz, havuzda yüz. Yüz havuzda. Havuzda yüz gelmişken havuzda yüz kapatak. Ya yüzsene delirtecek.
Ondan sonra tam şu başka odaya da. Git şu kapıya git arkanda.
Mert Emin.
Evladım arkanda.
Ya.
<laughs> Burada rüzgar yüzüyor. Öbür kapıya da gir.
Üç kapı var. Hasrette diyeceğim. Üç ortaktan.
Arkadaşlar burada bir banyo var.
Tuvalete.
Tuvalete girdin. Bu kapıya gir. Bu kapıda ne var? Bu kapıda da <laughs> banyo var.
Öbür kapıya.
Git diğer kapılara gir. Bu kapıya gir. Burası giyinme odası gibi. Yani giyinme odası derken üstünü değiştirmek için bir yer.
Burası nasıl?
Burada da şu heh, çıkıyor sonra.
Düşmedim de.
Dur şu kapıya da gir.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kanalımıza
Haftaya
kanalımıza abone olmayı,
abone
ama unutma.
like atmayı
olmayı unutmayın.
Yapı unutmayın.
unutmayın. Bizden bu kadar. Eğer bu video, video beğenirseniz serileri de tabii ki gelecek.
Dur, o da çiçek.